Sayın Meclisimiz, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Bereketli ve güzel bir Haziran ayını sona erdiriyoruz. Ticaret Ar-Ge Komisyonu'nda yaptığımız çalışmalarda özellikle mottomuz, amacımız Sanayi Ticaret Odası'nın sanayiyle alakalı üretim destekleyen uygulamaları, ticaretin yanında olan hizmetlerinde bize verilen vazifeyi mümkün mertebe eksiksiz yerine getirmeye çalışıyoruz. Kurban Bayramı'nda ticaretle iştigal eden üyelerimizi bayram arifesinde her zaman olduğu gibi ziyaret ettik. Ziyarette meclis başkanımızla birlikte yaptığımız ziyaretler de oldu. Kendisine de katılım için buradan teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda geçen konuşmamızla alakalı Cadder yönetimi bir tweet attı. Satso'ya teşekkürlerini başkanımıza arz etti. Ben de buradan bir daha kendilerine başkanımızın Satso üyelerinin her zaman yanında olacağını beyan etmiş olayım. Bu arada bir iki projenin peşindeyiz. Özellikle Ticaret İl Müdürünü Sayın Başkanımız bizim doğal üyemiz yaptığı için her toplantıda bir arada olmanın kazancını elde ediyoruz. Geçenlerde biliyorsunuz bu protestolar vesaireler oldu. Bir pazar günü işte hiçbir yere gitmiyoruz lokantalar tarzı fiyat dengesizliklerinden dolayı vatandaşın arasında böyle bir durum zuhur etti. Biz ilk toplantıda Ticaret İl Müdürümüze dedik ki ya bu fiyatlarla alakalı hiçbir şey yapılmaz mı? Ve aklımıza şöyle bir çalışma geldi. Şu an kendileri bunu ham hale getiriyorlar. Yavaş yavaş piyasaya sunacaklar. Şöyle bir düşünceleri var. Firmaları A'dan E'ye kadar sınıflandırmak, o sınıfa göre de vatandaş içeriye girdiğinde nasıl bir fiyat skalasıyla karşı karşıya kalacağını artık bilecek. Yani bir müesseseye gittiniz, orada B yazıyor, orada 5 liraya çay içemeyeceğini vatandaş bilecek. Oradaki çay fiyatının E yazanla aynı olmayacağı gibi bir örnekleme çalışmaları yapılacak ve bu çalışmaları Ticaret İl Müdürlüğü bakanlığa sunarak inşallah bizden, Sakarya'dan çıkmış bir projeyi de biz de başkanımızın ve meclis başkanımızın vereceği manevi desteklerle Sakarya'nın böyle bir şeye öncülük edeceğine inanıyoruz. Bunun dışında yine başkanımızın vazifelendirmesiyle turizmle alakalı toplantılara katılıyoruz. Orada da bir projemiz çok iyimserlikle karşılandı. Şehrin bazı noktalarına dijital veriler Sakarya ile alakalı hazırlanmasını istiyoruz. Diyoruz ki bunu reklam çalışmalarıyla sponsorluk bulunabilir ve böylelikle Sakarya, özellikle Sapanca'dan gelen insanlara Sapanca'yı tanıtıcı, şehrin merkezini tanıtıcı, kuzey bölgesini tanıtıcı dijital verileri şehrin bazı noktalarına koyarak şehrimize gelmiş, şehrimizi daha iyi tanımak isteyen kişilere yardımcı olabileceğimiz bir çalışmada yaptırabiliriz dedik.
Bir de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız daha önceden uygulanan bir çalışmaya müdahil olsun istiyoruz. Otopark fiyatı ben başkanımıza atarım, başkanımız da gruba atabilir. Biz birkaç çevre ilde yaptığımız çalışmaların fotoğrafladık. Çoğu yerde 17 lira olan bir saatlik girdi çıktı fiyatlarının şehrimizde 50 liradan başladığını gördük. Ve inanılmaz bir şey bu, İzmit'te mesela 17 lira yapıldı diye bundan 3 gün önce belediye başkanına büyük bir çağrı var. Niye 17 lira oldu diye. Çünkü yani geçen hafta biz bu toplantıyı yapsaydık 5 liraydı. Yani resmi fiyat 5 liraydı. Girdi çıktı 5 lira. Bizim burada fiyatlar çok yüksek. Tahmin ediyorum Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da bu konuyu kendisi bu dakikadan sonra izleyecektir ve buna bir müdahale olacaktır. Çünkü şehrin içerisine, özellikle Adapazarı'na insanlar artık otoparktan dolayı gelmek istemiyorlar. Normaldir. Yani 50 liralık bir alışveriş yapıp 100 lirada otopark parası verdiğinizde tabii ki sıkıntı oluyor. Şehrin gelişimi için Adapazarı Ticaret Müzesi açıldı. Adapazarı Ticaret Müzesi daha önceden Satso'nun da uğraş verdiği İslam Bankası iken o binayı biz de şehre kazandırmak istemiştik. O yüzden sadece Adapazarı Ticaret Müzesi'ni şehre kazandıran Mutlu Işıksu ve ekibini kutlamakla birlikte Sayın Başkanımız teveccüh gösterdi. Ben Satso'nun da o binanın her zaman faaliyete geçirilmesi konusunda gerekli tavsiyelerde bulunduğunu biliyorum. O yüzden biz de üstümüze düşeni o konuda yapmışızdır. Açılışa katılım sağlayan tüm meclis üyelerimize, yönetim kurulu başkanımızın göndermiş olduğu yönetim kurulu üyelerimize, meclis başkanımızla zaten hem cuma namazından önce hem de cuma namazından sonra misafirperverlikten ziyade ev sahipliği gösterdi. Kendisine de tekrar teşekkür ediyoruz. Sakaryaspor Kulübü Başkanlığı'na seçilen Gökhan'ın arkadaşımızı da çalışmalarında başarılar diliyoruz. İnşallah Sakaryaspor hak ettiği yere, hak ettiği marka değerine şu an ben haiz olduğunu düşünüyorum. Bu ekonomik ortamda gelinen seviye çok iyi. Bu seviyede durması bile bence çok büyük bir başarı olacaktır. İnşallah daha da iyi yerlere gelir. Bir de Satso Mutfak Atölyesi'ne gittik. Orada bir kahvaltı ettik arkadaşlarımızla. Çok leziz, çok güzel bir yemekti. Fakat ben kıymetli başkanımızdan onun işleyişiyle alakalı değişim talep ediyorum. Biraz daha değişiminin daha sıcak ve bizim komite ve meclis üyelerine fiyat skalalarında biraz daha aşağı olursa vermiş olduğunuz bütçe, çekiyor musunuz başkanım? Harika. Çünkü vermiş olduğunuz bütçeyi biz bu sefer başka yerlerde harcayacağız. Bence hiç gerek kalmasın. Hatta o bütçelere de uygun görürseniz bence bir kahvaltı ya da atıyorum bir akşam yemeği toplantısı da hediye ederseniz ya da fiyatları ayarlarken bizler de bol bol toplanırız başkanım.
Rabbim aldığımız, alacağımız her kararı Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyelerine hayırlı etsin, mübarek etsin, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen? Buyurun.